Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. 239 sıra sayılı kanun teklifinin 14. maddesiyle ilgili partim adına konuşmak için söz almış bulunuyorum. Teklifin gerekçesi salgın nedeniyle ekonomik sorunlar yaşayan insanımızın ödemekte zorlandığı sigorta prim borçları, vergi ve çeşitli kamu borçlarının belli vadelerle taksitlendirip ödeme kolaylığı sağlamak. Aslında işin doğrusu hem ana para hem faizinin tahsil edilmesi hedeflenmiş. Yasa teklifiyle devlet pandemi sürecinde yeterli desteği veremediği yurttaşından alacağımı nasıl tahsil ederim kaygısına düşmüştür. Torbaya dışarıdan gelecek parayı aklamak için madde koymayı unutmamıştır. Yine 25 yaş altı ve 50 yaş üzerinde kıdem tazminatı sendikaların feryadına rağmen yok edilmiştir. Evine ekmek götüremiyorum feryatları arasında bu yasa kime nasıl çare olur, nasıl tahsil edilir bilemiyorum. Ama emin olduğum şudur ki alacakların tahsili için daha çok yasa teklifleri meclise gelecektir. En doğrusu ana borcun kısmen tahsilatı koşuluyla borcu tasfiye etmekti.